Tarihsel gelişmeler topluma her zaman yön vermiştir. İnsanoğlunun davranışları etrafına göre şekillenir. Her ne sebeple olursa olsun yazıyla, çizerek ya da resmederek dönemsel bilgiler edinebileceğimiz tarihi kalıntılar, o dönemde yaşananlar hakkında bilgi verse de bazı eserlerde sadece eseri ortaya koyanın düşünce dünyasını, hislerini ve dönemsel kaygılarını anlayabiliriz. Bugün son derece ünlü olan tarihi eserlerin anlamını ve gizlediği bilgileri beraber inceleyeceğiz. on beşinci yüzyılda Milano'da Leonardo da Vinci tarafından Lodovico Sforza'nın isteğiyle yapılmış Son Akşam Yemeği ilk eserimiz. Leonardo'nun Mona Lisa'dan sonraki en ünlü eseridir. İsa Mesih'in Romalı askerlerce tutuklanmadan bir gün önce havarileriyle yediği son akşam yemeğini ifade eder. Pesah günü öncesi yaptığı bu konuşmada Yuhanna kitabında anlatıldığı gibi aralarından bir kişinin ihanetiyle ayrılırken kendisinden sonra gelecek olan Paraklet'le teselli bulmalarını söylediği düşünülmektedir. Da Vinci bu eseri İsa'nın kafasında ve havarilerin kafalarında hale olmadan çizmiştir. Bunu onların sadece normal insanlar olduklarını vurgulamak için yaptığı söylenir. Yemeğin gerçekte akşam saatlerinde olduğu ve nispeten daha karanlık bir ortamda olduğu belirtiliyor fakat resmedilen tamamen gündüz ışığında. Ayrıca İsa ve havarileri yaşadıkları dönem dolayısıyla daha koyu tenliydi ve renksiz yün giysiler giyiyorlardı. Resimde ise hepsi Avrupa insanı gibi açık tenli ve renkli giyiniyor. Pesah gününde atalarını onurlandırmak isteyen Yahudi toplumu matzo denilen mayasız ekmek yerler fakat resmedilen ekmekler kabarık, düz değil. Cam kadehten şarap içerken resmedilen İsa ve havarileri yaşadıkları dönem incelendiğinde ya kilden yapılan kadehlerde ya da tahtadan oyma kadehlerde şarap içiyor olabilirlerdi. Oturma düzenleri ise ayrı bir tartışma konusu. Pasah gününde yemekler U şeklindeki fazla yüksek olmayan masalarda herkesin birbirini görebileceği biçimde yenirdi ya da masa kullanılmazdı. Kutsal kaseden şarap paylaşmak yerine herkesin kendine ait bardakları olması da dönemin inancıyla uyuşmayan ayrı bir nokta. Bu gibi nedenlerden dolayı resmin kurgusu anakronizm sorununu içinde barındırıyor ve hala Hristiyan ve Yahudi dünyasında tartışılıyor.
Gelelim bu resimlerdeki gizli anlamlara. İsa'yı ele veren hainin Judas olduğu, elinde para kesesiyle resmedilmesiyle vurgulanmış. İsa'nın solundaki kişinin Aziz John olduğu açık olsa da bazı görüşler Magdalalı Meryem olduğu yönünde ve ikisinin arasındaki V işaretinin kutsal kaseyi simgelediği vurgulanmıştır. Elbiselerinin simetrik olarak birleştirilmesi sonucu paganların erkek sembolü olan ters bir V işareti çıktığı, bununla ise İsa'nın Magdalalı Meryem'den bir erkek çocuğu olduğu çıkarımı yapılmıştır. Ayrıca resim aynasal olarak çeşitli noktalarda üst üste bindirildiğinde İsa'nın doğuşu önünde bir uzaylının varlığı görülmektedir. İsa'nın üzerinde şeytani bir varlık ve Da Vinci'nin kendini sağ tarafta bu şekilde gizlediği de görülmektedir. Ayrıca resme notaların gizlendiği de söylenmektedir. İkinci eserimiz Adem'in Yaratılışı. Sistina Şapeli'nin tavanındaki ünlü bir fresktir. bin beş yüz on bir yılında Michelangelo tarafından yapımına başlanan bu eser bin beş yüz on iki yılında tamamlanmıştır. Tüm zamanların en çok replikası yapılan dini resimlerinden biridir. Michelangelo'nun Tanrı'nın yüzünü tasvir ederken kendi yüz hatlarını kullandığı düşünülüyor. Michelangelo'nun Tanrı ve melekleri insan beynini andıran bir beyin içinde resmettiği bilinen bir görüş. Bu düşünceye göre Adem'e sadece hayat değil, insani bilgi ve bilinç de bahşedildiği vurgulanmış. Başka bir görüş ise Reform ve Rönesans'tan sonra insanın Tanrı'ya yabancılaşması resmedilmiştir. Üçüncü eserimiz The Old Guitarist. Pablo Picasso'nun bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz dört yılları arasında yaptığı yağlı boya tablodur. İspanya'da bir caddede gitarın üstüne eğilmiş, kör, yırtık elbiseleriyle bir erkek resmedilmiştir. Sanatçının mavi dönemi olarak bilinen bir dönemde yaptığı bu tablo, X ve kızılötesi ışınlarla incelendiğinde farklı figürlerin bu tabloda yer aldığı görülmüştür. Düşük geçim koşulları ve arkadaşının intiharından derin etkilenen Picasso, mavi, gri ve siyah düz alanlarla melankolik figürler ve anlamlı trajediler resmetmiştir. Resimde gizlenen figürler, başını öne eğmiş bir genç kadın, yanında çocuğuyla genç bir anne, Ve tuvalin sağ tarafında hayvan figürleridir. Dördüncü eserimiz Nederlandse Spreekwoorden, yani Felemenk atasözleri. Hollandalı ressam Peter Bruegel tarafından bin beş yüz elli dokuz yılında meşe pano üzerine yağlı boya ile yapılmıştır. Tablonun ilk adı Mavi Pelerindi. Kocasını aldatan kadınlar için kullanılan bir deyimden gelmiştir. Sonra adını Felemenk atasözleri olarak değiştirmiştir. Yaklaşık yüz adet atasözünün tespit edildiği biliniyor. Halen kullanılmakta olan ağ olmadan balık tutmak, kulağına üflemek, İsa'nın yüzüne sahte sakal takmak, tekere çomak sokmak, büyük balık küçük balığı yutar gibi atasözleri resmedilmiştir. Beşinci eserimiz Patch of Grass, çimen parçası. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Vincent van Gogh tarafından yapılmıştır. O dönemlerde açık havada doğayı resmetmeye yönlenen Vincent, Paris yakınlarındaki bir köydeydi. Resmin X ışınlarıyla incelenmesi sonucu arkada köylü bir kadın silüeti görülmüştür. Bu durumun iki üç sene kadar önce Vincent'ın tablo üzerinde portre çalışmasını temizleyip tabloyu tekrar kullanmasından kaynaklandığı düşünülmektedir. Altıncı eserimiz Arnolfini'nin Evlenmesi. Jan van Eyck'ın bin dört yüz otuz dört yılında yaptığı yağlı boya tablosu olan Giovanni Arnolfini ve Karısı portresi, geometrik dikey perspektifi ve aynasal yansımaları ile en orijinal ve karmaşık tablolar arasında yer almaktadır. Rönesans'la beraber yayılmaya başlayan burjuvazinin, yani sesini duyurmaya başlayan bir sınıfın ifadesi olarak da önemli bir tablodur. Sabırla işlenmiş detaylar resmin değerine değer katıyor. Bahçedeki kiraz ağacı, halı ve terlikler, köpeğin tüyleri ve ayna detayı resmin haklı ününü gösteriyor. Karyolanın ahşap başlığında bulunan küçük heykelcik ise Aziz Margaret. İnanışa göre Aziz Margaret hamileleri ve doğacak bebekleri koruyan bir azizdir. Bu detayla çiftin çocuk özlemi vurgulanıyor. Aynanın solunda duvarda asılı duran tesbihe benzeyen dua boncukları dindarlığın göstergesidir. Tüm bunların ötesinde resmin orta yerinde çok önemli ve bu resme bir ilk özelliği katan dışbükey bir ayna durmaktadır. Aynanın kenarındaki madalyonlarda İsa'nın çarmıha gerilmesi on resimle gösterilmiştir. Aynaya dikkatli bakıldığında Arnolfini'yi, karısını ve Van Eyck'ı görebiliriz.
Ayna çift dışında iki figürü de yansıtmaktadır. Kırmızı giysili duran ressam. Diğer mavili silüetin ise kim olduğu bilinmiyor. Belki de ressamın öğrencisidir. Aynanın üstünde duvarda Jan van Eyck buradaydı bin dört yüz otuz dört diye yazar. Olasılıkla bu resim aynı zamanda nikah şahitliği ve evlilik cüzdanı işini de görmesi düşünülen bir resimdir. Günümüzde yeni yeni yükselişe geçen yapay zeka teknolojisi ile birçok farklı yöntemle kendi eserlerinizi yaratabiliyorsunuz. Üstelik birkaç kelime yazarak. Bu eserler her defasında benzersiz sonuçlar verdiği için size özel üretilmiş ürünlerdir. Sizce bahsettiğimiz tabloların ardında yatan bilgi birikimi ve yaşanmışlıkları yapay zeka gerektiği gibi işleyip ona göre eserler üretebilecek mi?